3I Atlas, eğer astronomiyle şu kadar bile ilgiliyseniz kendisinin ismini bu ay içerisinde binlerce kere duymuş olabilirsiniz. Çünkü kendisi hakkında bir sürü gizem, bir sürü yalan iddia ve inanılmaz gerçekler var. Kendisi şu sıralar çok popüler çünkü Güneş sistemi mahallemize ait değil. O bir yabancı, hatta bir turist diyebiliriz. Geldi ve gidecek. Dediğim gibi kendisi Güneş sistemimize ait olmadığı için Güneş sistemimize dair bildiğimiz bazı doğrular kendisiyle eşleşmiyor. Yani yaptığımız hesaplamalar ve gözlemler kendisiyle ilgili çok farklı sonuçlar ortaya koyuyor. Kendisi Güneş sistemimize girdiğinden beri neredeyse tüm teleskoplar ona yönlendirildi. Hubble, James Webb ve Mars'taki bazı araçlar şu anda onu incelemeye devam ediyor. Kendisiyle alakalı ilk bulgular Mayıs-Haziran gibi elimize geçti ve Temmuz ayında da ismi verildi. İsmi 3I Atlas. Nereden geliyor? Kendisi Güneş sistemimize gelen bir ziyaretçi, yani yıldızlar arası bir cisim. Buradaki i harfi yıldızlar arasından, 3 ise kendisinin 3. turist olmasından geliyor. Daha önce Oumuamua ve Borisov'u görmüştük. Onunla ilgili ilk bulgular elimize 1-2 ay içerisinde geçmesine rağmen kendisi hakkında onlarca makale yazıldı. Çünkü yeni bir cisimdi ve onun hakkında öğrenmemiz gereken çok şey var. Ve kendisi çıktığından bu yana astrofizikçiler iki sefer bangır bangır bağırmak zorunda kaldılar. Birincisi kendisinin bir göktaşı değil kuyruklu yıldız olduğuyla alakalıydı. İkincisi ise uzaylı muzaylı değil şeklinde oldu. Devamı da Part 2'de.